Şimdi arkadaşlar 14 Mayıs 2025, yani ben bir tane video çektiydim. Hatta şurada küçükler böyle elimle göstermiştim. Onlar bunlar. Şurayı da göstermiştim. Ona da varacağım. Hatta şuradan hatırlarsınız değişik çiçekler vardı. Bunlar hani küçük olanlar da böyle. 22 gün geçmiş. Aradan 22 gün geçmiş. Yani 22 Nisan 2025'te ben onu çektim. Yine söylüyorum, bugün 14 Mayıs 2025. Böyle hani günde böyle şey çıksaydı bu 22 metre. Şurası zaten 22 metre değil. Yani olsa olsa 5-6 metre. Şu da mesela küçükler. Şu da böyle zaten belli şeysi. Hani günde buyurun efendim orada bak. Günde hani şey diyorlar ya, bir günde 90 santim uzuyor diye. Şunu da o zamanlarda hatırlarsanız mesela şöyle göstermiştim belimin boyunda diyerek. O zaman bu şöyle küçücük şeydi yani belimdeydi. Bu da yaklaşık bir 10 metre falan var şu anda. 22 günde. 10 metre daha mı fazla efendim? 12 diyelim o zaman. 12 mi diyelim sizin için?
Öyle diyelim.
İyi efendim, 12 metre falan var şu anda. Bu da o zamanlarda küçüktü. Gördüyseniz arkadaşlar 22 günde bu hale gelmiş.
Kaç?